Narı.
Şunlar kabak çiçeklerimiz. Burada sıvı yağ var, değil mi? Bunun içerisinde. Bulgur ve pirinç karışık.
Evet, baharat koyulacak.
Kuru soğan, salça.
Çeşitli baharatlar olacak.
Ney mesela baharatlardan?
Karabiber, kırmızı biber, pul biber, nane. Öyle.
Şey de konur mu buna? Reyhan.
Arzuya göre.
Hı. Kimisi diyor ki ben işte tarçın da koyuyorum. Kimisi diyor üzüm de koyuyorum.
İşte baharatlar arzuya göre, sevenlere göre.
Hı, evet. Ya alışkın olduğu şekildedir. Alışkın olmayan yiyemez.
Damak zevkine göre herkes.
Evet. Ben hiç e, yapılışını da görmedim. Yemedim de zaten. İlk kez tanık olacağım.
Allah arkadaşım, ben de ilk kez gördüm. Hayran oldum. Çok güzel bir görüntüsü var. Şuraya bak ya, nefis. Çok güzel.
Böyle kapanmasın diye e, dondurma külahı gibi iç içe koyarak topladık.
Evet, ilginç bir şey. Yani kolay akla gelecek bir şey değil. Güzel bir şey olmuş.
Evet, Malatya'nın, daha doğrusu Banazı'nın ünlü erik ekşisiydi değil mi? Nar ekşisi mi?
Erik ekşisi, erik ekşisi.
Hı, erik ekşisi.
Eriği meşhur.
Kuru nane koydu. Başka ne koydu?
Evet. Taz tuz koydu.
Tuz. Tuz koydu.
Maydanoz falan ekleyecek. Sen ne tatlı bir arkadaşsın ya. <laughs>
<laughs> Sonra bir de maydanoz ekledik.
Ha. Maydanoz. Tane koydum.
Kuru soğan, nane,
Evet, kuru soğan, nane, sarımsak, erik eşkisi, domates salçası,
sarımsak koyduk. Erik ekşisi.
Bayağı bir sarımsak.
zeytinyağı. O zeytinyağını koydum.
Sade zeytinyağıyla mı yaptın?
Valla zeytinyağı ya da üstüne.
Tamam.
Sadece zeytinyağı koydum.
Çekeyim.
Hmm.
İç artarsa biber de dolduracağız.
He, aynen öyle.
Biberlerin içine domates mi koyacağım?
Artar sanki. Mi artmaz mı? Domates mi çok mu? Neyse domates koyduk.
Dur ben keserim biraz, üstlerine tık işte.
Domates. Domates mi biber mi?
Koy. Al sar.
Ha iyi oldu. Yeter, yetmez mi?
Koy.
Ha tamam.
Çuvalı aktarır gibi.
Nasıl saracağım?
Ha, ha, tamam kapat ya, tamam ya yum. Hayır sadece yum.
Böyle. Yum.
Sadece yum. Yum.
Tamam ay.
Şöyle bük.
Bük.
Ha bükeceğiz.
Bük. Yum bük.
Ha yum bük. Aç hadi hemen dolduralım. Bir kere sen aç.
Bunlar açılıyor, açtım.
Hı.
Açılanları açtım.
Ver sen bana ver. Sen sadece aç. Birisini görek nasıl olacak.
<laughs> Ver, sen bana ver.
Biraz daha su dolduram, hepsini içine atam da orada şey olsun. Böyle. Ah.
Bana ver.
Gidip azıcık daha su koyayım oraya. Ay karınca yazık. Git hadi git. Vallahi dolmada yenirsin, git bari. Bir sürü karınca çıktı içine. Şöyle deyince daha çok çık. İçine girmiş galiba. Bir bakayım içine de.
Tabii karıncaların, arıların en sevdiği şey. Hep bal arısı geliyor ama.
Polen var ya, <laughs> polen toplamıyor.
İçinde bir şey vardı.
İnceleme karınca bizden küçük, yeriz gider.
Kırmızı bir şey vardı içinde. Hala var, koy ye içine. Al. Girerse. Yırtıldı mı ne oldu?
Ana küçük koyayım. Hı, sen şunu aç.
Ver. Al. Açtım. Var bir şeyler, börtü böcek var dibinde.
Mecbur olacak.
Oturur yersiniz bir güzel. Ben de yemem.
Kar
E, hazır aldığımız yiyeceklerin nasıl olduğunu biliyor musun?
Karıncalı kabak dolması.
Bunu gözün görün olduğunu, o hazırları biliyor musun?
Koy.
Yok. Hazırları hiç bilmiyorsun olduğunu. Hazır yiyecekler nasıl yapıldığını, mutfaklarını, şeylerini gördün mü sen? Yok.
Yok. Hazır kim alıp yiyor acaba?
Yani
Ben her şeyi yemeyeyim ki hazır.
vallahi şimdi şu anda herkes şey, kaynar salçalı su dökeyim.
Sonra bunun üzerine kaynar su mu dökeceksin? Salçalı kaynamış su.
Salçalı kaynar yağlı su.
Yağlı.
Salçalı.
Tirit dökeceksin yani.
Suyu dökeceğim.
Tridine tridine bana can.
Neyse, kavurma koysam mı?
Ah. Yak ya.
Ha, kavurma mı?
He, kavurma koysam iyi olur.
Aslında dibine iki tane bir şey ataydın iyiydi dibine.
Değil mi? Şey yapayım mı?
Tadı oradan çıkar.
Takip edeyim ya.
Da boş ver. Göndeririz. Şimdi etti ben var. Şimdi.
Aç kalsaydı yerdi.
Gitmeyeyim, kızları versin. Bahçede biber koymadım. Kök.
Kim, ben mi? E yine olur, kök orada duruyor.
Allah'ım bereket.
Yazıklar olsun bana be.
Ceviz kadar.
Namazımı nasıl kılmadım çok kendime. Namaz.
Dağılmış mı ne? Beceremedik.
Buraya koyalım sonra.
He, koy. Biberini koy. Bahçeden geldikten sonra.
Burada kalsın. Heh.
Bahçeni yük etme. Şey, arabanı boş götür.
Aynen yani yük olmaya bir.
Kabağı çekebildin mi?
Hı.
Kabak çekti şey çiçeğini.
Çektim ama.
Gel de kaynar kaynar yemek. Azıcık sıcak. Çek masayı açık çekeceğim. Çektin mi?
Çekiyorum.
Masayı biraz.